Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sınavımız olan zamir artı be artı isim test sorularına bakacağız. Zamirler özne zamirleri I, you, he, she, it, we, they idi. Ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamına gelen. E, be fiilimizi biliyoruz. Am, is ve are. Arkasından da isim kullanacağız. Şimdi sınava bir başlayalım. İlk sorumuz I am a doctor. Ben bir doktorum olacak. Çünkü I öznesiyle am kullanıyorduk. İkinci sorumuz Carol and Jane. Bakıyoruz öznemiz çoğul. İki kişi çünkü. Are students olacak. Özne tekil olsaydı is olurdu. I öznesiyle de am kullanırdık. Evet, she tekil bir özne. O demek kadınlar için kullanıyoruz. She is a teacher. O bir öğretmendir. Bakıyoruz fotoğrafta bir erkek var. O zaman he is an engineer diyeceğiz. Çünkü erkekler için he öznesini kullanıyorduk. Eğer kadın olsaydı she diyecektik. Onlar anlamını vermek için they, biz anlamını vermek için de we kullanıyoruz. Evet, fotoğrafta birden fazla kişi var. O yüzden they are students diyeceğiz. Onlar öğrencilerdir. She is tekil bir özne. Yine he is tekil özne. I am de ben demek zaten. Diğer sorumuz bir kadın. O zaman she is veya isn't diyeceğiz. Ee, bakıyoruz kadın öğretmen değil de doktora benziyor fotoğraftan. O zaman she isn't a teacher. O bir öğretmen değildir. She is a doctor. O bir doktordur diyeceğiz. Ee, o da üçüncü seçeneğimizde var. Olumsuzlarda am not, isn't, aren't kullanıyorduk. Bunları is not ve are not olarak da uzun haliyle kullanabiliriz. Evet, e, bunlar kalem olduğu için they are pens diyeceğiz. They aren't books. Onlar kalemdir, onlar kitap değildir demiş oluyoruz. Bir sonraki sorumuz they are. Şimdi they are çoğul, onlar. A teacher dersek bir öğretmendir deriz. Teachers dersek öğretmendir, öğretmenlerdir gibi bir anlam. E, they çoğul olduğu için teacher'ı da çoğul yapmak zorundayız. We biz demek. We öznesiyle are kullanırız. Biz doktoruz diyeceğiz. We are doctors.
Evet, son sorumuz ee, sanırım işçi, doktor değil dememiz lazım. O zaman I am a worker, I am not a doctor demeliyiz. Yani ben bir işçiyim, ben bir doktor değilim diyeceğiz. O da ikinci seçeneğimizde var. Evet, şimdi sonuçlarımıza bakıyoruz. Hepsini doğru yaptık. Eğer hatalarınız varsa ilgili dersi yeniden izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir sonraki testimiz ile devam edeceğiz.